Merhabalar, ee, ismim Tuncay Oral. Pamukkale Üniversitesi Kale Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Ee, Pamukkale Üniversitesi Kale Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı iki bin on üçten bu yana öğrencilerimizi ağırlamaktan çok mutlu, mutluluk duymaktadır. Ee, programda iki öğretim elemanımız daha bulunmaktadır. Ee, yani bir doçent, iki de öğretim görevlisi olmak üzere toplamda bölümümüzde üç öğretim elemanı bulunmaktadır. Programımızın içeriğine bakıldığında program çocuk kavramı ile ilgili birçok dersi barındırmaktadır. Çocuk edebiyatı, çocuk ve çevre, çocuk gelişimi gibi birçok konuda bilgi sunmaktadır. E, ayrıca programımızda bazı beceri ve uygulamalı eğitimlerin de yapıldığı söylenebilir. Örneğin çocuklarımızın gelişimlerini bir fiil bulundukları yerde gözlemlemek adına uygulama çalışmalarını özellikle ikinci sınıfa geçmiş öğrencilerimizin anaokullarına giderek uygulama çalışmalarını yaptığını söyleyebiliyoruz. Bölümümüzde şu anda aktif olarak yüz doksan beş öğrenci bulunmaktadır. Bu yüz doksan beş öğrencinin yanı sıra geçmişten bugüne mezun ettiğimiz altı yüz bir öğrencimiz de, e, şu anda diplomalarını almış ve bazı kurum ve kuruluşlarda çalışmaktadırlar. Aynı zamanda bu mezunlarımızın çalışma koşullarına bak-, bakıldığında özel kreşler, anaokulları, devlete bağlı bazı kuruluşlarda öğretmen ya da öğretmen yardımcılığı ve aynı zamanda çocuk kitapları hazırlamada danışmanlık ve yine aynı şekilde anne baba eğitimcisi gibi konularda çalıştıklarını görebiliyoruz. Son söz olarak şunları söyleyebilirim. Bölümümüz ilk açıldığı günden bu yana yüzde yüz doluluk oranıyla şu anda eğitim öğretim çalışmalarını sürdürmektedir. Ve sizler de eğer çocuk kavramını, çocukla ilişkili olan şeyleri, çocuk eğitimini, çocukla zaman geçirmeyi seviyorsanız ve ileride kendinizi kariyer planlaması noktasında bu alanda çalışmayı düşünüyorsanız gönül rahatlığıyla Pamukkale Üniversitesi Kale Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı'nı tercih edebilirsiniz. Sizlerle görüşmeyi, e, büyük bir umut içerisinde beklemekteyiz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.